Ailelerinden bir türlü istedikleri onayı alamayan Can ve Pınar, Gülseren Hanım ve Tuncer Bey'i ikna etmek için Osmaniye'ye gitti.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah annem kabul eder.
Kabul etmeyecek ama neyse. O kadar geldik.
Bakalım peki eder.
O kadar geldik, kabul etmeyecek.
Merhaba anne. Neden? Ya bir gelsin elinizi öpsün, tanışın.
Şurada durun. Şurada durun. Gidin öte.
Tamam.
Öte gidin.
Ya tamam. Konuşun bir tanışın, bir elinizi öpsün, ne olur ki?
Tamam. Benim öpülecek elim.
Getireceğim dedim, getirdim.
Sus.
Ya tanışın işte, bir elinizi öpsün.
Hayır, hayır, hayır.
Neden?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ya niye, nereye gidelim biz, nerede kalalım?
Benden uzak durun. Allah'ınıza yakın olun.
Siz destek çıkmazsa nasıl olacak?
Yok. Uzak dur.
Tamam da şimdi ben Can'ın çocuğunu taşıyorum.
Ha benim çocuğum taşıyor, ne yapacağız? Vicdan zedeliyor mu?
Canın çocuğunu taşıdığım belli mi? Kabul etmeyeceğim. Hayır gidin. Gidin dedim. Gidin. Hayır gidin.
Hayır hayır, ne yapıyorsun?
Gidin. Çabuk kız. Çekil şuradan.
Kanıtlasam kabul edecek misin?
Hayır etmeyeceğim. Hiçbir zaman da etmeyeceğim sizi.
Neden?
Peki neden?
Bu kelimelerini sana yutturacağım.
Neden?
Kelimelerini sana yutturacağım. Söylediğin kelimeleri.
Anneanne sen de konuş işte, büyüklük yap, sen de kolu küçüklük yapsın.
He? Sen benim evimin içini dışını ne biliyorsun? He?
Benden ötürü biliyor.
Kocam.
Hayır Can asla. Asla. Asla getirmiyor.
Ne yapacağız anneanne biz?
Getirmiyor.
Nereye gidelim?
Gider.
Sokakta mı kalalım?
Gidin geldiğiniz yere gidin. İstemiyorum bile baba.
Tam geldiğimiz yer ne zamana kadar kalacağız?
Can, Can, Can laf dinle.
Sokakta mı kalalım?
Bak laf dinle.
Anneannem dinliyorum, sen de dinle, kurban oldum.
Bu kızı istemiyorum. Sen tek gel başımın üstünde yeri var.
Neden? Tamam, niye? Sana bir gelinlik yapsın işte, gelinin olsun, ne olur.
İstemiyorum. Hayır, var benim gelinim. İstemiyorum. Sen yarın öbür gün askere gideceğim. Bu kız nazlanacak.
Ben askere gittiğim zaman size yük olmayacak, olmayacak.
Ben sakat ayakla ona kahvaltı hazırlayacağım.
Bak ben
Hazırlama, ben sana hazırlarım.
Dur. Hayır, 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 hayır. Her kişi yoluna gitsin. Benim evim ayrı, yolum sana.
bir elini öpsün, elini öpelim.
Hayır, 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 hayır.
Ya bir gelelim öpelim, ondan sonra gidelim, kurban olayım hadi.
Benim öpülecek elim yok. O kadar. O kadar. Hadi oğlum, yok, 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 yoluna.
O kadar yol geldik elini öpelim diye.
Saygı ya, büyüklük.
Sana benim öpülecek elim yok. Yok. Siz yaşlısınız. Siz bunadınız.
Öyle bir şey demedik biz sana asla.
Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Hayır demedik anneanne.
Hadi yürü. Yürü yoluna, yoluna, yoluna.
Peki sen o kadar cümle alemin içinde bana o lafları söylemeye utanmadın mı?
Sen utanmadın mı? Benden kavga yapma mı geldin?
Ben seninle kavga etmeye
Sana anlatıyor.
Hadi.
gelmedim. Bak ben güzelce konuşuyorum burada.
Hadi al kocanı git hadi.
Ben elini öpmeye geldim.
Hayır benim elim yok.
İstememe nedeniniz. Ben onu çok merak ediyorum. Özellikle onun için geldim. Onu merak ettiğim için geldim.
İstemiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Neden?
Seni tanıyanlar her kişi diyor kaçar kaçar kaçar, kayınbabam bile dedi.
Anneanne kaçmazsa ya kaçmazsa.
Kaçar kaçar. Bunu sen kafaya almışsın.
Belki çocukluk.
4 aydır Can'ın yanındayım. Bir gün olsun ona kötü bir şey demiş miyim? Onun yanından kaçmış mıyım? Ya da ona zarar verecek, onu üzecek bir şey yapmış mıyım?
Aman bakkalcının karısına sor. Bütün mahalleye sor. He? Televizyona çıkıyorsunuz ya.
Durmaz, kaçar.
Anneanne bir babası dedi, kurban oldum bir babası dedi.
Yok, yok. Karakoldan toplama bizim şeyimiz yok.
Ya sen karakoldan toplamazsın, toplayacak olsun.
Millet zaten babamın lafını uyup öyle söylüyor.
Hayır, hayır.
Siz de bana kulaktan duymalarla geliyorsunuz. Benim hakkımda bilmeniz gereken şeyleri bence benden dinlemelisiniz.
Hayır dinlemiyorum, sen de dinlemiyorsun. Hadi, tamam hadi yürü. Yürü yürü. Hadi. Herkes yoluna hadi.
Bir de ben deneyeyim tek başıma. Sen beni burada bekle, tamam mı? Ben tek başıma gideyim de konuşayım.
Bağırma tamam ya.
Tamam.
Seni 50 defa el öpmüyorum.
Ben ne olur bir şans versen. Tamam, öpmeyeceğim.
Tanımıyorum, şans tanımıyorum.
Tanımıyorsun da bir şans anneanne, bir şans.
İstemiyorum, istemiyorum.
Şans anneanne, bir şans.
Anla oğlum, sen beyninde akıl yok mu senin?
Anneanne bir kurban. Hayır var, öyle değil.
Hayır, hayır istemiyorum.
Ben niye kurban oldum, bir şans versen ne olur?
Oğlum istemiyorum, o kızı istemiyorum. Şans vermiyorum.
Neden ya, neden?
Vermiyorum.
Bak milletin söylediğine inanıyorum, bir de gelip oğluna mı inanmıyorsun?
İnanmıyorum.
Neden? Elin insanına inanıyorsun, oğluna mı inanmıyorsun?
İnanmıyorum. Hayır. Herkes tanıyor onu. Herkes tanıyor.
Anneanne sen de oğlunu tanıyorsun.
Hayır. Ben ne zaman tanıdım lan?
Oğlunu tanımıyor musun sen?
Seni tanıyorum, o da seni ele almış böyle.
Hayır, ele almak değil ana.
Avucunun içine almış, oynatıyor.
Neden ele alsın? Niye oynatsın beni? Ya oynatçı olsa benim çocuğumu niye taşısın?
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ben son sözüm. Tamam oğlum. Hadi son sözüm.
Ya olmaz ana öyle.
Olur öyle bir olur ki.
Ya ben gönlünüz razı olmadım. Benim içim el vermiyor.
Elin can veriyor senin. Elin el veriyor senin.
Verse gelip burada sana dili gibi yalvarmam. Ne olur.
Hayır.
Sen diyecek bir şey var mı dedim. Bari sen destek çık kurban olayım.
Yok. Güle güle oğlum.
Biraz destek görsün, kanıtlasın size kendini.
Oğlum hayır bak ben ne dedim? 12 tane torunum vardı, 11 kaldı.
Sileceksin mi?
Ben sildim.
Bitireceksin mi? 20 yıl bak, 20 yıl sonra silecek misin?
Sildim. Bana bu hareketleri yaptığınız için sildim.
Onu ben karışmam.
Ha, tek gelirsen buradasın.
Tek geleyim başla. Ya gönlünüz erilecek mi? Çocuklar hamile hamile sokakta mı kalsın?
Sus. 50 defa hamile hamile deme.
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum. Tek gelirsen ahacık kapı.
Gelirsin kardeşlerini görürsün, anneanneni dedeni görürsün.
Yoksa sana güle güle hadi. Hadi güle güle.
Evet, bunları izleyen Can'ın annesi, dün ne dedim ben, cezaevlerinde de izleniyoruz dedim. Bir mesaj gönderdi, bir mektup gönderdi. Can'ın ve Pınar'ın düştüğü duruma çok üzüldü. Can'ın anneannesinin ve dedesinin kapısından ikisinin de kovulması Can'ın annesini epey üzmüş. Ne dedi dinleyelim.
Anne ve babama. Çaresizliğin dibini gördünüz mü anne? Kızınız çaresiz bir şekilde evladının kapıdan kovulmasını izliyor. Nasıl bir duygu biliyor musunuz? Ben ölüyorum baba. Can kapına geldi ve sen benim 11 torunum kaldı diyorsun. Bunu bana yapmayın. Kocaman yüreğinize bir Can'ı ve bir Pınar'ımı sığdıramadınız mı? Can'ı kapıdan nasıl kovarsınız? Ben her gün biraz daha dolup dolup taşıyorum bak. Oğlumu bir daha o kapıdan kovarsanız çocukluğumdan başlar, gençliğimden çıkarım. Ve ben nasıl yanıyorsam yangın yeri gibi yakarım. Sına benim çocuğuma Acımayana ben de acımam. Bunca yıl sustuklarımı söylettirmeyin. Bütün ailenin rezilliğini bir benden dinlesinler. Anne bak, sen neler demek istediğimi anlıyorsun ve biliyorsun. Sana son kez söylüyorum ve yalvarıyorum. Çok çaresizim. Ben buradan çıkana kadar evladıma ve gelinime göz kulak olun. Can ve Pınar ne yaptı size? Konu komşu ya varsın desinler, ne olacak? Karnında bebeği var, kapınıza geldi. Yalvardı. Biriniz bastonla kovuyor, biriniz eliyle git diyor. Bu kadar mı vicdansız oldunuz be? Baba bu kadar mı vicdansız oldunuz? Anne bu kadar mı?
Evet. Bir annenin çaresizliği. Ben size hep ne dedim? O kadın orada kendini paralıyordur bu yapılanlara. Şimdi Tuncer abi ve Gülseren Hanım,
Efendim,
kızınızdan gelen, Allah razı olsun, cezaevinden kızınızdan gelen mesajı duydunuz mu, dinlediniz mi?
hayırlı yayınlar. Evet, evet.
Çok üzgün, çok. Ben tahmin ediyordum böyle olacağını. Ne yapmayı düşünüyorsunuz şimdi Gülseren Hanımcığım? Bak evladın, kızın cezaevinden diyor ki anne nasıl böyle yaparsın? Ta çocukluğuma inerim ve çok üzülürsünüz diyor.
İstemiyorum. Seda Hanım, ben istemiyorum kızım ben. Ben istemiyorum.
Bizden uzak olsun da
Ama orada diyor ki bak
Allah'ına yakın olsun.
Allah'a yakını.
Can'ın annesi diyor ki Can ve Pınar size ne yaptı?
Candan Pınar bize bir şey yapmadı. Ben kızımdan konuştum akşam. Kızım dedi ki, anne dedi sana mektup yazdım dedi, göndereceğim dedi.
Heh.
Orada okuyacaklar dedi. Ben dedim ne yazdın kızım dedim. Okuyayım, oku dedim. Ondan sonra şey yaptı, o söyledi, söyledi, söyledi. Ben de dedim tamam, tamam kızım dedim. Kapandı konu.
Hayır, konu kapanmadı. O mektubu bize gönderdi işte Gülseren Hanım.
Evet. Tamam haberim var, bana söyledi, gönderdim dedi.
Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani Can'ın annesi diyor ki bir benim çocuğum ve Pınar mı sığmadı o eve? Neden kapılardan kovuyorsunuz diyor. Şimdi tekrar gönderirsek yine aynı...
Evet. Evet, onlar fazla geldi. Onlar fazla geldi.
Yazık anneanne sana. Annem çıktığında nasıl hesabını vereceksin?
Bak kadın sana diyor çocukluğumdan başlarım bütün rezilliklerinizi anlatırım size diyor.
Bir hesap verme mecbur muyum?
Siz hala vicdanınızı hiç kımıldamıyor musun ya? Hiç merhametlisiz misiniz siz?
Hayır, hayır, hayır.
Bak anneanne, bu annenim anlattığı zaman benden saklanan bütün her şeyi öğrendiği zaman hiçbirinize ben yüzünüze bakmayacağım.
Hiçbir tarafım yok yani.
Biraz vicdanınız el versin. Ya da ailede kim ne yaptıysa annem anlattığı zaman benim hiçbirinize bakmayacağım.
Bak, bak, bakmayı versin.
Ya da hiç kimse sizin yüzünüze bakmayacak.
Bakma.
Mahalleye çıkacak durumunuz kalmayacak be.
Bakma oğlum, bakma. Bakarsan da sağ ol, bakmazsan da.
Sağ ol diye bir şey yok. Benim annemi rezil etmişsiniz. Ben bunları öğrendikten sonra niye bakayım sizin suratınıza? Benim annem geçti bak bana hiçbir şey anlatılmıyor.
Can, Can.
Bilmiyorum.
Yapılan şeyleri
Hala saygı duyuyorum.
Can beni bir dinle.
ben az çok tahmin edebiliyorum. Ki kaynanamla da üstü kapalı bir şekilde konuştuk.
Can beni bir dinle.
Bunlardan Can'ın haberi yok. Olmasını da istemem.
Ben her gün yüzünüze gülüyorum. Belki benim anneme siz bir şey yaptınız.
Bak onu, bak.
Nereden bileceğim?
Can sus.
Kaynanam çıktıktan sonra konuşmaya başlayacak ya.
Can bir sus.
Yıkılan yuvalardan ne biz sorumluyuz ne kaynanam.
Kızım.
Sen yıkayın yuvaları.
Ne bakacak ya?
Hı.
Siz yaptınız annemin çocukluğunda her şeyi. Anlatmıyor bana ama öğrendiğim zaman hiçbirinize ben ana acımayacağım bu sefer.
Kaynanana da selam söyle.
Vicdan etmeyeceğim.
Neyim varsa yapacağı her şeye razıyım. Bizim alnımız aktır.
Kalbimiz baktı.
Tabii tabii göreceğiz.
Bunu böyle bil. Ben anasından doğdu doğayalı besledim, büyüttüm, yetiştirdim.
Tabii canım.
Halen de sırtımda, halen de sırtımda. Çoluk çocuğu da yine sırtımda. Bugüne kadar demedim. Ve halen de ekmek veriyorum bak. Halen de ekmek veriyorum ona.
Sen demedin anneannem dedi. Defalarca anneannem yaptı.
Ama neyimiz varsa açıklasın. Lan beni dinle.
Bir dinle lan, bağırma orada.
Neyim varsa açıklasın. Açıklasın. Ben gece gündüz çalıştım size bakmak için, onlara bakmak için. Ben yemedim, size yedirdim, onlara yedirdim.
Ya dede sen yaptın, karın yapmadı.
Gece ben aç kalktım sofradan, onları doyurdum. He.
Tamam sen yaptın bunları da anneannem ne yaptı bunları yaparken?
Karısı kadar taş düşsün senin başına.
Hiçbir şey yapmadı.
He.
Masum masum durdu değil mi orada?
Hepiniz yediniz,
Yapmadım ben.
Kızım kızım dedi, torunum torunum dedi, masum masum durdu değil mi?
annenler yediniz, yediniz, içtiniz, kalktınız.
Öyle dedim.
Ben iki yudum aldım, çocuklar yesin diye, aç kalmasın diye çekildim kenara, aç yattım.
Ya dede bak gerçekten anneannem yüzünden yalan söylüyorsun.
O günler nerede kaldı?
Beni sofraya oturmadığı günleri nerede unuttun sen?
He?
Oo.
Kardeşlerim yemek yerken ben sofraya oturmadım. Yemek vermedi. Bak artık yalan söylemeyi bırakın.
Bak, bak bağırma, bağırma.
Ben aç aç yattığım günler oldu. Sen vermedin mi dede bana ekmek?
Bağırma.
Geç mutfakta yedemedin mi?
Ben Cangil'de kalırken eve geç
Bağırmadan konuş, bağırmadan.
Can.
geldi diye Can'a yemek vermiyordu.
Can.
Can gizliden gidip alıyordu.
Bak biraz dede doğruları konuş.
Baba.
Gerçekten doğruları konuş.
Yalan konuşma orada.
Ha, yanında mıydın? Yanında mıydın kızım?
Yanında.
Yanındaydım.
Ha, İyi.
Onlar okuldan arkadaşmış,
Yanındaysan yine de yanında kal.
Gizli gizli girdin benim evime.
okuldan.
Girdiririm.
Evet, girdim.
Sen vicdansızsan ben vicdansız değilim.
Gizli gizli.
Ben bir kızı sokağa atacak kadar vicdansız adam değilim.
Seda Hanım okuldan arkadaşım arkadaşı değil onun.
Benle beraber mi okudun? Aynı sınıfa mı gittik?
Evet.
Ha, evet, karım benle okudu.
O çeneni kapa.
Kapatmıyorum ana ne? Sen vicdansız olduğun sürece ben de açıklarım.
O çeneni kapa. Öyle. Nikahınızı yaptırın, evinizi tutun, döşeyin, oturun.
Ha, öyle.
Aynı. O kadar benden tamam.
Ya senden bir şey istemiyorum zaten.
Tamam. Ne sen gör beni ne ben seni görürüm.
Ama vicdanın olsun az bir şey, vicdanın. Lan aç bıraktığın günlere bir şey demiyorum. Yağmurda sokağa attığına bir şey demiyorum.
Evet, vicdanım el veriyor benim.